Yeni güncellemeyi oynayacağız. Down. Stream and the A T.
My name is Nick eight thirty. I'm here to stay. Cause the A team never give up. No way. No, they do. People can't
Aa, benim skin niye böyle? Ha tamam. Güzeldi. Pompalı taramalımız var. Ben bunları denedim. Öyle. Yeni kanunsuz üçlü taarruzumuz var. Üçlü sıkıyor. Aslında kanun kaçağı pompalı tüfeğimiz var. Midas'ın kanun kaçak pompalı tüfeği de Battle Royale'de bulunmakta. Ama Midas'ın iki diyorum bak. Bu, bu silah ne be? Bu silah çok O P bu arada. Fazla O P. Ve yeni egzotiklerimiz gelecek. Gelecek diyorum bak. Daha Battle Royale'de yoklar ama şu anda kullanıyorum. Ki şu ikisi onlardan birisi. Ha evet. Roket Matkap. Şöyle bir şey bu. Botları temizlemek için kullanın bu arada. Roket ay matkap kısmını botları temizlemek ve boltları açmak için kullanın. Yoksa Allah yapıştırırlar ağzınıza. Hani bot geldiyse onları temizleyin abi bununla. Bununla kolay temizleyin zaten. Bu pompalı taramalı da şey hepsini temizleyin yani. Ha bir de şey şeyleri kırmak için bu ipleri. Of aldım. Oğlum ilk atışı kaçırırsanız zaten ölüyorsunuz ya. Pompalı taramalı da öyle biraz. Biraz maalesef en iyi en iyi mobilin şu anda bu bu arada. Çünkü dırı dırı uçabiliyorsun. Yere indiğinde headshot vurdum mu ona headshot? Uzaktan bununla vuruyorum bak şimdi. Hop üstüne gireceğim bak şimdi onu. Bak şimdi ben onun içine girdim. Oh tam bak girdim şimdi ona. Ama bayağı bir şeyliyorum yalnız. Hoppa. Güzel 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 güzel. Hoppa şuradan şöyle uçalım.
People look at me as sir, as a leader of positivity. So I work hard when I play. In new fights every day. You'll never give up, but you can survive. So I'm never give up, never give up. You can survive. I will never give up. Of, oy, oy. İkisini aynı anda kullanınca çok fena şey oluşuyor bu arada. Çok fena bir silah bu. En iyi silah. Ama Working Gun altmış bir diye okuluyorum ben nedense. Ayarlarımdan onu düzelteceğim. Dördüncüsü aslını. İpuçları. Avlama akışı. Ayıklama. Görev ilerlemesi. Kreatif oyun içi. Silah. Öldüm galiba ben şu anda bu arada. Lan. Ben niye buradayım? Lan. Ne yaşanıyor ya? Ha, ne yaşanıyor be ya?